İran Cumhurbaşkanı'nın eşi Venezuela televizyonuna konuştu. Türkler bizim kadim düşmanımızdır. Yunan Başbakan Yunanistan'ın F otuz beş yerine Türk füzelerini almasını önerdi. A B D Suriye'ye F yirmi iki hayalet savaş uçakları gönderiyor. Rusya bahane, asıl hedef Türkiye. Yunanistan'daki seçimlerde Türkiye krizi. Mısır'la yeni dönem başlıyor. Sisi Türkiye'ye davet edildi. İsrail basını yazdı. Netanyahu Erdoğan'la poz vermek istiyor. İstanbul Deklarasyonu ile kurulan D sekiz yakın gelecekte genişleyebilir. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan bugün yaptığı açıklamada Zengezur Koridoru Ermenistan tarafından değil, İran tarafından bloke ediliyor. İletişim, eşitlik ve karşılıklılık ilkesine dayalı olarak açılmalıdır, dedi. İran, Azerbaycan'ı Nahçıvan'a bağlayacak Zengezur Koridoru güzergahı yakınında yer alan Ermenistan'ın Kapan kentinde başkonsolosluk açmıştı. İran'a göre Türkiye'nin Azerbaycan'la doğrudan bağlantısı olması tarihten beri var olan Türkler tehlikesini daha da güçlendirecek. Orta Asya, Türk devletleri ve Türkiye bağlantısı güçlenecektir. Ermenistan ve İran'ın Zengezur Koridoru'na karşı çıkması halinde Kafkasya'da yeni bir Türk Cumhuriyeti'nin Göyçe Zengezur kurulmasına dair beklentiler de yükseliyor. Öte yandan İran bir kez daha tarihten beri Türk düşmanı olduğunu ispatladı. Venezuela lideri Maduro'nun seçim sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davetine katılması ve ortaya çıkan resmin İran'ı oldukça rahatsız ettiği anlaşılıyor. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin eşi Cemile Alamolhoda, Venezuela televizyonuna verdiği röportajda şunları söyledi. Türkler ve Moğollar İran'ın daimi kadim düşmanlarıdır. Bunlar tarihte İran'a hep saldırı yapmışlardır. Ancak bunların hiçbiri bizim dilimizi, geleneklerimizi, kültürümüzü değiştiremediler, dedi. Yunan Alert kanalında konuşan Yunan Çözümü Partisi Başkanı Kyriakos Velopoulos, Yunanistan'ın pahalı F otuz beş alması yerine Türk füzelerini almasını önerdi. Yunanistan'da gündem oldu. Yunan basını Türkler gurur duyuyor olmalı. Çünkü Velopoulos Yunanistan'ın F otuz beş yerine Türk füzelerini almasını önerdi başlığını attı. Yunan medyasının haberine göre Türk kuzgun füzelerinin reklamını yapan Kyriakos Velopoulos, Yunan hükümetini neden sorun çıkartan F otuz beş savaş uçakları yerine sorunları çözen akıllı silahları değil de pahalı olanları tercih edeyim diyerek otuz bin adet bu tür füze satın almaya çağırdı. Velopoulos, A B D'nin F otuz beş savaş uçakları ile ilgili çekincelerini dile getirerek şunları söyledi. Beyler sözleşmeye bir bakalım. Para vereceğiz. Para ödüyoruz. Bedava değil. Birçok insan ne yapmamız gerekiyor dediği için bunu önerdim dedi ve Türk kuzgun füzelerinin bir resmini gösterdi. Bu ne yük getiriyor? iki yüz bin dolara mal oluyor ve üst düzey sensörlere sahip. F otuz beşe verdiğimiz dört milyar avroyla bu füzelerden otuz bin tane alabiliriz. Bir askeri üssü saniyeler içinde yok edebilirler ve onları tespit edemezler. Neden akıllı silahları değil de pahalı olanları tercih edeyim ki diye ekledi. Ardından sözlerini pekiştirmek için ne söylediğini bildiğini, çünkü her şeyi iyi bilen danışmanları olduğunu söyledi.
Kyriakos Velopoulos attığı bir tweette konuya değinerek hükümetin sözleşmeye bakmadan sorunları olan F otuz beşlere imza atıp atmayacağını sordu. Güneybatılılar F otuz beşlerin sorunları yok diyor diye sözleşmeye bakmadan, detaylara bakmadan domuzu dürtmeli ve birkaç milyar vermek için imza atmalı mıyız ha diye sordu. Londra merkezli El Monitor haber portalının haberine göre Pentagon, Rus askeri pilotlarının Suriye'deki Amerikan güçlerine yönelik artan tacizlerini caydırmak amacıyla gelişmiş F yirmi iki savaş uçaklarını Orta Doğu'ya konuşlandırdı. CENTCOM'dan yapılan açıklamaya göre Rusya'nın Suriye'deki güvensiz davranışları nedeniyle bölgeye gönderdiği F yirmi iki savaş uçakları Ürdün'de görüntülendi. A B D, Suriye'de muhtemel bir çatışmada Rus güçlerine karşı bu uçakları kullanacak. Bir iddiaya göre de A B D, Rusya'yı bahane ederek Türkiye'nin Suriye'de güvenli bölgeyi tamamlamasını ve Irak-Suriye sınırını kontrol etmesini engellemeyi amaçlıyor. A B D Hava Kuvvetleri'nden bir sözcü El Monitor'e e-posta yoluyla yaptığı açıklamada F yirmi ikilerin varlığı ve sahip oldukları üstün yetenekler gerilimin tırmanmasına karşı en güçlü caydırıcılığı sağlıyor, dedi. F yirmi ikilerin öncelikli amacı DAEŞ'in kalıcı yenilgiye uğratılması misyonuna katkıda bulunmak ve koalisyon güçlerini ezici bir muharip hava gücüyle savunma kararlılığımızı göstermektir, dedi. A B D Hava Kuvvetleri'nin Orta Doğu'daki birliklerinin komutanı Korgeneral Alexus Grynkewich, gelişmiş beşinci nesil savaş uçaklarının Rusya'nın havadaki profesyonel olmayan davranışları karşısında daha fazla kabiliyet sağlayacağını söyledi. Grynkewich, El Monitor'a yaptığı açıklamada üst düzey, yüksek manevra kabiliyetine sahip uçakların bölgede konuşlu F on altı ve A onlar gibi diğer Amerikan savaş uçaklarına katıldığını ve Suriye üzerinde görev yapmaya başladığını söyledi. Yunanistan'da Türkiye'nin seçimlere müdahale ettiği iddiası iktidar ve muhalefet arasında krize dönüştü. Başbakan ve iktidar partisi Yeni Demokrasi lideri Kyriakos Mitsotakis, Türkiye'nin Yunanistan'daki genel seçimlere müdahalede bulunduğunu öne sürmüş, Gümülcine'deki Türk Başkonsolosluğu'nun ana muhalefetteki Syriza'nın Türk kökenli iki adayı için kampanya yürüttüğü iddiasında bulunmuştu. Mitsotakis bu konuda Yunan istihbaratının Syriza'yı da bilgilendirdiklerini savunurken, Yeni Demokrasi Sözcüsü Akis Skerços'un katıldığı bir televizyon programında azınlığa hitaben Yunan vatandaşlarının sahip olduğu haklara sahip olmak istiyorlarsa Yunan ulusal politikasını destekleyen milletvekillerini desteklemeliler demesi tartışma yaratmıştı. Syriza lideri Alexis Tsipras ise iktidar tarafından hedef alınan Türk milletvekilleri Hüseyin Zeybek ve Özgür Ferhat'a listesinde birinci sırada yer vererek Mitsotakis'in Türk azınlığı seçim malzemesi olarak kullanıldığını ve bunun çok tehlikeli olduğunu belirtmişti. Syriza lideri son açıklamasında da Mitsotakis'in Yunan istihbaratının Türk konsolosluğunun seçime müdahalesi konusunda partisine bilgi verdiği iddiasını reddederek Mitsotakis yalan söylüyor dedi.
Krete T V'ye konuşan Çipras, Başbakanın Türk azınlıklarla ilgili söylemlerini hassas bir konuya dair büyük sorumsuzluk ve Türk azınlığa şantaj diye niteledi. Azınlık sorununun seçim malzemesi yapılmasının ciddi sonuçlara yol açabileceğini kaydeden Çipras, iktidarın söyleminin Ankara'nın işine yarayacağını savunarak konuyu geçici Başbakan Ioannis Sarmas'la da görüştüğünü söyledi. Yeni Demokrasi Partisi yirmi bir Mayıs'taki ilk tur seçimde oyların yüzde kırkından fazlasını alarak büyük başarı kazanmıştı. Ama Batı Trakya Türklerinin yoğun olduğu Rodop, partinin çoğunluğa ulaşamadığı tek bölge olarak dikkat çekmişti. Partideki birçok isim Rodop'taki sonucun Türk konsolosluğunun Siriza'nın Türk kökenli adaylarına verdiği destekten kaynaklandığını öne sürüyor. Türkiye'nin Kahire Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Büyükelçi Salih Mutluşen, Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret etmesi için Mısır Cumhurbaşkanı El Sisi'ye davet gönderdi dedi. Yakın zamanda iki tarafın da attığı adımlarla başlayan normalleşme çabaları ve bu yönde ortaya konulan siyasi irade sonucu yeni bir dönemin kapısı aralandı. Bu kapsamda iki ülke arasındaki ilişkilerde karşılıklı adımlar atıldı ve eski günler geride kaldı. Ayrıca Mısır Cumhurbaşkanı Sisi, seçimlerden zaferle ayrılan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik eden isimlerden biri oldu. Yaşananların ardından Türkiye'nin Kahire Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Büyükelçi Salih Mutluşen, Russia Today'in Arapça kanalına açıklamalarda bulundu. Şen, Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret etmesi için Mısır Cumhurbaşkanı El Sisi'ye davet gönderdi. Mısırlıların Erdoğan'ı Mısır'da görmeyi arzuladıklarını biliyorum. İki Cumhurbaşkanı görüşmenin yerini belirleyecekler. Görüşme Ankara ya da Kahire'de gerçekleşecek dedi. on yıllık kopuk dönem sona eriyor diyen Şen, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Mısır ziyaretinin üç ay içinde gerçekleşebileceğini de açıkladı. Şen, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bu aşamaya gelene kadar iki ülke arasındaki ilişkilerin geliştirilmesinde olumlu bir rol oynadı ifadelerini kullandı. Öte yandan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Büyükelçi Kubaniçbek Ömüraliyev'i kabul etti. A B D ve B E'den umduğunu bulamayan Netanyahu, Erdoğan'la görüşmek istiyor. İsrail basınında konuşulan bu gelişme için Netanyahu diplomatik başarı peşinde denildi. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelmenin yollarını aradığı ortaya çıktı. İsrail basınında yer alan haber Tel Aviv'de geniş yankı uyandırdı. The Times of Israel gazetesinin Netanyahu'nun Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme ayarlamaya çalıştığı söyleniyor. Başlıklı haberinde bu çabaların Türkiye-İsrail ilişkilerinin ısınmaya başladığı bir dönemde geldiği yazıldı. Netanyahu'nun ofisinin bu görüşmeyi gerçekleştirebilmek için büyük bir çaba harcadığı, üst düzey bir İsrailli yetkilinin bu konuda ilerleme kaydedildiğini söylediği aktarıldı. Ayrıca Netanyahu'nun tartışmalı yargı reformu planları nedeniyle A B D Başkanı Joe Biden'dan Beyaz Saray daveti alamadığı, Birleşik Arap Emirlikleri'nden beklenen davetinde gelmediği kaydedildi.
Böyle bir dönemde Netanyahu'nun Erdoğan'la poz vererek diplomatik başarı görüntüsü peşinde olduğuna dikkat çekildi. Öte yandan bazı diplomatik kaynaklar sürecin bazı zorluklarla karşılaştığını dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkeler arasındaki gaz işbirliği için Netanyahu'dan adım atmasını istediği belirtiliyor. Haberde Türkiye, İsrail'den Avrupa'ya gaz taşıyacak boru hattı inşa etmek istiyor notu paylaşıldı. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog ve Başbakan Netanyahu yirmi sekiz Mayıs'ta yeniden seçilen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arayarak tebrik etmiş, Ankara-Tel Aviv ilişkilerinin gelişmeyi sürdürmesine dair temennilerini iletmişti. D sekiz Genel Sekreteri İmam, örgütün kuruluşunun yirmi altıncı yılına ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulundu. İmam, D sekiz bin dokuz yüz doksan yedide kurulurken temel hedefin gelişmekte olan sekiz ülke arasında ekonomik işbirliğini ve ticareti geliştirmek olduğunu belirterek bu amacın hala devam ettiğinin altını çizdi. Örgütün ekonomik işbirliği için kurulduğunu, bundan dolayı Rusya-Ukrayna savaşı konusunda siyaset ve güvenlik konularına karışmadıklarını vurgulayan İmam, söz konusu savaşın son derece üzücü olduğunu dile getirdi. İmam, örgütün halen genişleyebileceğini, iç tüzüğün buna izin verdiğini ifade ederek D sekiz yakın gelecekte genişleyebilir diye konuştu. Örgütün sekiz üyesi bulunduğunu, genişleme için yer olduğunu aktaran İmam, ilgilenen bazı ülkelerden başvurular aldık ve yakın ülkelerin başvurularını değerlendiriyoruz ifadesini kullandı. İmam bu çerçevede Azerbaycan'ın başvurusunun değerlendirildiğine dikkat çekti. D sekizin yirmi altıncı yılı kutlanırken sürecin kolay olmadığına işaret eden İmam, temel hedefin hala bu sekiz üye ülke arasındaki ekonomik ticaret rakamlarını daha da artırmak olduğunu belirtti. İmam bu konuda çok özel bir enstrümanlarının bulunduğunu vurgulayarak tercihli ticaret anlaşmasının sekiz üye devletin tümü tarafından imzalandığını, anlaşma uygulanmaya başladığında da D sekizin dünyadaki ciddi ekonomi güç merkezinde olacağını kaydetti. Eski başbakanlardan merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın önderliğinde üye ulusların refahını ve huzurunu artırmak hedefiyle bin dokuz yüz doksan yedide kurulan D sekiz, yaklaşık bir nokta iki milyar nüfusuyla ve küresel ticaretin yüzde on dörtlük payıyla yirmi altı yıldır varlığını güçlü şekilde sürdürüyor. İstanbul'da on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedide yapılan üye devlet ve hükümet başkanları zirvesinde İstanbul Deklarasyonu'yla kurulan D sekiz, kalkınmada işbirliğini sağlamaya, üye ülkeler arasındaki ticareti ve işbirliğini artırmaya yönelik uluslararası örgüt olarak mevcudiyetini koruyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.